Evet. Nail Ustacığım. Şimdi dolabımızın nesi vardı? Bir rapor alalım senden lütfen.
Dolap, dolabımızın e, gaz likitleşmesi olduğundan dolayı gaz filtresinin süzgeçlerinde gaz siligal, yani gaz filtresinin siligalleri görev yapmıyordu. Dolabımızın vakumunu yaptık, saf gazını verdik. Dolabımız bu şekilde rahat bir şekilde çalışacak, derin soğutma yapacak. Artık sulu soğutma döneminden kurtulacak.
Radyatör temizlendi mi acaba Nail Ustacığım?
Tabi tabi. Tabi tabi.
Şöyle bir görüntüleyelim.
Evet, sıcak suyla her şeyini tertemiz yaptık.
Evet.
Şu anda gazını tamamlıyoruz. Çalışır halde teslim edeceğiz.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın ustacığım.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Bir de ön taraftan radyatörün şeyini alayım. Şöylece. Radyatör de temizlenmiş. Okey. Çok, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.